Burası Ağrı Doğubayazıt Hasankeyf Mahallesi. Şöyle gördüğünüz gibi Hasankeyf Mahallesi'nden 100'e yakın evler yapılacak ve buradaki toplam komple hepsi TOKİ alanı olacak. Şöyle görüyorsunuz. Burası hepsi TOKİ alanı olacak ve gördüğünüz yer tam Ağrı Dağı'nın tam eteğindeyiz. TOKİ burada yapılması çok güzel oldu. Şöyle görüyorsunuz. TOKİ bittikten sonra şurası servistir. Servis tam TOKİ'nin önünde geçiyor. Şöyle görüyorsunuz. Burası da Ahmet Hani Lisesi okuludur. Yani burası yaptıktan sonra çocuklar burada diğer okula gidecek. Ve Ahmet Hani okulu diğer tarafta var. Bir tane de Ahmet Hani Lisesi burada var. Ve bir de Zafer Kuyumcu Okulu var. Yani burası ulaşım yeri çok güzeldir ve hiçbir sorun sıkıntı yoktur. Servis olsun, okul olsun her şey buradan geçiyor. Burası su sıkıntısı yoktur. Su buradan geliyor. Ve gördüğünüz yer burası ileri tarafına yapılacaktı. Orası çok sıkıntılı olduğu için biz buraya getirdik ve bu da yapılacak. Bu da insanlar eziyet çekmesin diye, insanlar sorun yaşamasın diye, burada hayat kolaylaşsın diye biz okula yakın yaptık ki çocuklar okula gitsin gelsin diye. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda çalışma devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz şu anda temel kazması yapıyor. Allah'ın izniyle yavaş yavaş buradaki TOKİ bittikten sonra kimi adına çıkmışsa şu anda E-Devlet şifresi üzerinden bulunuyor zaten. Bunlar 3 sene önce başvuru yapmışlar ve başvuruda E-Devlet şifresine belli olur kimi adına çıkmış Hasankeyf Mahallesi'nden. Zaten belli oluyor. Burada toplam 100'e yakın dairedir. Yani bu TOKİ çıkan kişiler buraya gelecekler. Şöyle görüyorsunuz. Sizin yeriniz çıkan kişiler yeriniz çok güzeldir, çok rahattır. Her şey vardır. Allah'ın izniyle buradaki yolları ve sorun sıkıntıları yavaş yavaş hepsi yapılacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyaz Hasankeyf Mahallesi hepsine selamlar.